Bak sana.
Berke, biz nereye gidiyoruz?
Şuna bak.
Bakayım.
Öncesi.
Biz nereye gidiyoruz?
Arkana bak. Taş.
Nereye gidiyoruz biz?
Biz durdurmaya gidiyoruz.
Markete gidiyoruz.
Durdurmaya.
Ne alacağız marketten?
Hop.
Marketten ne alacağız?
Gel, taş onu.
Hayır, markete gidiyoruz. Taş oynayamayız. Gel. Tamam, tamam oynadık artık taşı. Marketten ne alacağız?
Bir, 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 biz geriye gidiyoruz.
Biz markete gidiyoruz. Marketten ne alacağız biliyor musun?
Gerçekten bu kadar.
Hayır, yumurta alacağız.
Evet, evet.
Evet. El salla.
Gerçekten.
El salla. El salla. El salla.
Seni burada dendi. Ben burada dendi.
El salla.
<laughs>